Merhametsiz kalpleri sana benzettiler. Sana ruhsuz, sana dilsiz dediler. Halbuki sendendir değirmendeki beste. Seninle biçim verir ruhuna heykeltıraş. Sana yanılır dert, sana vurulur baş. Milyonlarca yıl, milyonlarca insanın taptığı taş. Sensin süsleyen mehtabı surlarla, ...sukunlarla. Çeşmeler, kemerler senden yapılır. Senden yapılır Allah'a uzanan merdivenler. Namaz vakti Müslümanlara senden haykırılır. Allah, günahkar kulları taş edermiş. Görmedim ama inanırım. Bir gün gelecek, gökten de yağacaksın sanırım. Taşlar vefa, taşlar ebediyet... Taştan başka ne bırakır tarihe medeniyet? İnsanoğlu taş olup baş yarar. Taşı üst üste kor yapar ve bir yandan durmadan yıkar. Ve bir gün uzatırlar boylu boyunca şehrin musalla taşına. Yine bir taş dikilir başına. İşte o taştır insanoğlundan baki. Üstünde bir tarih, bir fatiha ve bir hüvel baki.